Saygı atışı, şehit makamlarının ziyareti, kapanış. Arz ederim. Kur'an-ı Kerim tilaveti için buna
بالصبر والصلاة. بنعمة من الله.
Ey canları yaratan, çürümüş kemikleri dirilten, eşsiz güzellikleri var eden, rızıkları bol bol dağıtan,
Saygı atışı. Nişan vaziyeti al. Ateş! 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 Esas duruş.
Hepinizin bildiği gibi asil milletimizin Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde vatanına, milletine, bayrağına bağlı askeriyle, siviliyle, silahlı kuvvetler mensuplarıyla, jandarmasıyla, polisiyle bu hain, alçak darbe girişimine karşı koyduğumuz direnişin efendim yıl dönümü. Bunu anıyoruz ve burada bütün dünyaya bir kez daha her Türk'ün asker doğduğunu 15 Temmuz, 16 Temmuz günü bütün dünyaya gösterdik. Herkes bunu gördü. Ordu Millet Birliği'mizin ne kadar önemli olduğunu ve hala yaşandığını, hayatta olduğunu, geçerli olduğunu, aktif olduğunu yine burada gördük. Ve biz burada hainlerin, alçakların bu ve benzer girişimlere karşı da hazırlıklı olmamız lazım. Buradaki yapılan başarılardan, milletimizin, askerimizin, polisimizin yaptığı başarılardan dolayı yapılan başarılardan ilham alacağız. Genç nesiller ilham alacaklar. Fakat diğer taraftan da bu hain ve alçakların varlığı olabilir düşüncesiyle de ibret alacağız. Buna karşı mücadelemizi sürdüreceğiz. Bu emperyalist güçler, emperyalist güçlerin maşaları, bunların kuklaları, istihbarat aparatları, bunlar hiçbir zaman boş durmayacak. Dün işte 15 Temmuz'du. Bir ay önce de efendim söyleyeyim, Suriyelileri bahane etmek suretiyle baş kaldırmaya kalktılar. Fakat milletimizin, asil milletimizin aklı, mantığı, ferasetiyle bunlara biz hiçbir zaman izin vermedik, vermeyeceğiz. Devletimiz 85 milyon tek yumruk, tek yürek olarak istikrarımızı sürdüreceğiz ve inşallah büyüyen ve güçlenen Türkiye'yi hep birlikte inşa edeceğiz. Buna çalışıyoruz. Bir tarafta ülkemizin bütününde, diğer taraftan da Kayserimizde önemli gelişmeler, çalışmalar yapılmaktadır. Sorunlarımız var, bunları biliyoruz. Bunları da çözmek için başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere bütün devletimiz elinden geldiğince gece gündüz demeden çalışmalarını sürdürüyorlar.